ÇIKMASI dert, inmesi dert. Afyonkarahisar-İzmir Karayolu'nda yayaların güvenliğini sağlamak amacıyla yaklaşık on yıl önce kurulan üst geçit için asansör ve yürüyen merdiven talep ediliyor. Afyonkarahisar-İzmir Karayolu'nda yaklaşık on yıl önce yayaların işlek yolu kullanmaları yerine güvenli bir şekilde karşıdan karşıya geçmelerini sağlamak amacıyla üst geçit kuruldu. İyi niyetle kurulan üst geçit, dik merdivenleri ve uzun engelli araç rampası ile dikkat çekiyor. Afyonkarahisar'dan İzmir istikametine gidiş yönünde, yolun sağ tarafında kalan oteller, Afyonkarahisar Müzesi ve Olimpik Yüzme Havuzu'ndan, yolun sol tarafındaki Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne geçmek isteyen vatandaşlar, merdiven ve rampalar dolayısıyla yoruluyor. otuz metre uzunluğundaki üst geçitte asansör veya yürüyen merdiven bulunmuyor. altı buçuk metre yüksekliğindeki üst geçitte karşıdan karşıya geçmek için elli basamak çıkılıyor, elli basamak iniliyor. Engelli araçlarının kullanımı için yapılan rampa ise adeta bitmek bilmiyor. Vatandaşlar, bu üst geçit öğle saatlerinde çok kullanılıyor. Diğer şehirlerde gördüğümüz gibi güneş enerjisi destekli sistemle asansör ya da yürüyen merdiven kurulması sağlanırsa çok rahat edeceğiz. Güneş enerjisi destekli sistemle hem enerji tasarrufu sağlanır, hem de bizim işimiz kolaylaşır dediler.